Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere yeni PowerMAX Ultra cihazımızı anlatacağız. Kullanımını anlatacağız. Menü özelliklerini anlatacağız. Öncelikle açalım. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Cihazımızda e, ne gibi değişiklikler yaptık arkadaşlar? Metal boşluk çekimi, ultrason çekimi, manuel çekimi, hafızaya kayıt. Hafızaya kayıtımız sekiz tane kayıt yapabiliyoruz. E, kayıt listesini de buradan ta- e, takip edebiliyoruz. Buradan <clears throat> bilgisayarımıza gönderebiliyoruz. Yine tablo listemiz var. Bu tablo listemiz hafızaya kaydetmiş olduğumuz görüntülerin her birini grid olarak bilgisayarımıza gönderip Surfer ve Voxler'de inceleme imkanı sağlıyor arkadaşlar. Yine on, yirmi, otuz, kırk otomatik çekimlerimiz mevcut. Cihazın batarya durumunu, akü durumunu da buradaki butondan e, kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Akünün ne durumda olduğunu. Metal boşluk ve ultrason çekimlerimizi özellikle kaya içi boşluklarında e, tavsiye ederim sizlere arkadaşlara. Arkadaşlar şimdi cihazımızın tek tek otomatik, manuel, hafızaya kayıt e, çekimlerini sizlere göstereceğim. Öncelikle e, cihazımızı açtıktan sonra bilgisayarımızda bilgisayarımızda BlueSoil programını açıyoruz ve buradaki PowerMax yazın, yazısının üzerine çift tıklıyoruz arkadaşlar. Buna çift tıkladığımızda üçüncü sıra, sıradaki yer sarı pencere olacaktır. Onun üzerine bir sefer tıkladığımızda yeşil bağlantıyı kuracaktır arkadaşlar. Bağlantıyı kurduğunda bunu aşağıya indiriyoruz ve PowerMax yazılımımızı açıyoruz. Şimdi PowerMax yazılımımızı açtık. Sizlere öncelikle e, otomatik on çekimini anlatacağım. Cihazımıza hiç dokunmadan programımızın üzerinde bütün ayarlamaları yapıyoruz. PowerMax cihazımızı seçiyoruz. Com dörtte bağlandı. Com dört diyoruz. Paralel çekim. E, on sinyal atacağım. on sinyal olarak göstereceğim sizlere otomatik. Bunu ayarladıktan sonra tamam diyoruz arkadaşlar. Sonra cihazımızın üzerindeki on butonuna basıyoruz. Mavi butona basın diyor. Buradan mavi butona bastığımızda cihazımıza, cihazımız bilgisayarımıza görüntüyü gönderecektir arkadaşlar bu şekilde. Gördüğünüz gibi sen sondamızı sabit tutuyoruz arkadaşlar. Burada sizlere sadece kullanımını anlatıyoruz. Bunu iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sıra diye devam edebiliriz. Ben bunu anlattığım için kısa tutuyorum. Şimdi çekimimizi diyelim ki bitti. Ee, buradan geliyoruz arkadaşlar. Çarpı butonuna bastığımızda çık dediğimizde değişiklikleri kaydet diyoruz. Bunu deneme diye masa üzerine kaydedelim. Deneme diye kaydetti. Kesinlikle kayıt yapmadan önce program üzerinde herhangi bir analiz yapmayın arkadaşlar. Şimdi çekimimiz bitti. Cihazımızı tekrardan açıp kapatmaya gerek yok. İleri butonuna beş saniye kadar e, basılı tuttuğumuzda cihazımızı otomatik olarak e, menü en başa atacaktır arkadaşlar. Şimdi sizlere manuel çekimi anlatacağım. Her çekimde e, bilgisayarımızdaki e, programımızı kesinlikle kapatıp açmamız gerekiyor arkadaşlar. Yeniden açmamız gerekiyor. Şimdi manuel çekimimizi anlatacağım. Buradan gelelim.
PowerMax cihazımızı seçtik. Com dört yer taraması manuel çekimimizde ise istediğimiz kadar sinyal örneklemesi, yani örnekleme sayımızı kendimiz belirliyoruz. Bu arazinin uzunluğuna, genişliğine göre değişir arkadaşlar. Ben buraya örnek olarak on iki örnekleme alacağım. on ikiyi yazıyorum arkadaşlar. Yine yazdıktan sonra cihazımıza hiç dokunmadan bilgisayara, programa tamam diyorum. Tamam dedikten sonra manuel. Geliyorum, manuele basıyorum arkadaşlar. Buradan mavi butona bastığımda bu şekilde örneklememizi alacaktır. Onu tamamladığında kendisi otomatik olarak yana geçecektir. Bunu bizim kendimizin sayması, saymamız gerekiyor arkadaşlar. Sıramızı karıştırmamamız için. Şimdi diyelim ki çekimimiz bitti. Tekrardan cihazımızı kapatmadan ileri butonuna beş saniye kadar basılı tuttuğumuzda sistemi başa atıyor arkadaşlar. Yine ben buradan programımızı kapatıyorum. Manuel çekimimizde yine sizin belirleyeceğiniz örnekleme sayısına göre değişkenlik gösterir. Bunu da neye göre belirlersiniz? Arazinin uzunluğuna, genişliğine göre değiştirebilirsiniz. Şimdi hafızaya kaydı göstereceğim arkadaşlar. Hafızaya kayda geldiğimizde öncelikle seçenek görebilirsiniz buradan. sekiz tane hafızamız var. Biz birinci hafızadan başlayalım. Birinci hafızaya geldiğimizde buraya bastığımızda her mavi butona bastığımızda başlayacaktır arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunu diyelim ki ilk sıramız bitti. Bunu direkt hafızaya kaydetti arkadaşlar. bir olarak kaydetti. Tekrardan e, ileri butonuna basıyorum beş saniye kadar. İstersek cihazı da kapatabiliriz. Çekimimiz bittiyse bitmediyse direkt sistemi başa alabiliriz. Tekrardan hafızaya gelip e, ikinciye, üçüncüye, dördüncüye, beşinciye, altıncıya kaydedebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu hafıza aktarımını sizlere göstereceğim. Kaydımızı yaptık, bire kaydetti. Ama bu burada kaydettiğimiz çekimlerin örnekleme sayılarını kesinlikle bilmemiz lazım. bire mesela ben on örnekleme aldım. Her bir sıraya on veya on iki aldım, on üç aldım. Bunları kesinlikle bilmemiz lazım ki yanlış bir örnekleme göndermeyelim diye arkadaşlar. Hani her bir sıraya bunu bir not alırsanız arazide çekim yaparken birinci sıraya örnek veriyorum. İleriye doğru yirmi örnekleme aldım, yana doğru dört örnekleme aldım diye bu şekilde kaydedersek, not tutarsak bunları veya cep telefonumuza bir not defteri şeklinde kaydedersek bunları karıştırmamış oluruz. Şimdi hafızaya kaydetmiş olduğumuz, hafızadaki bir numaraya kaydetmiş olduğumuz hafızanın e, bilgisayara nasıl aktaracağız bunu göstereceğim arkadaşlar. Yine geliyorum. Cihazımızı hiç açıp kapatmadığımız için Bluetooth programı devamlı bağlı kalacaktır. Ama açıp kapattığımızda kesinlikle tekrardan Bluetooth'a bağlanmamız gerekir arkadaşlar. Şimdi buradan Cihazımızı seçiyorum. dört. Ben tek sıralık bir örnekleme aldım. Onu da on olarak aldım. Buraya geliyorum, örnek veriyorum. Diyorum ki on arkadaşlar. Ee, buradan şimdi yine e, bilgisayarımıza tamam diyoruz. Tamam dedikten sonra hafıza listesine geliyorum. Birinci sırayı göndereceğim arkadaşlar. Birinci sıra gönder dediğimizde bu şekilde bilgisayarımıza gönderiyor. Tekrardan her hafızayı gönderdiğinde zaten sistem otomatik olarak başa gelir. ikiyi göndereceksem buradan tekrardan gelirim. ikiyi seçerim. Programımı, e, öncelikle programı durdururum buradan arkadaşlar. Ondan sonra bunun kaydını gerçekleştiririm masa üzerine. Masa üzerine bunun kaydını gerçekleştirdikten sonra tekrardan programımı açarım. ikiye kaydettiysem, üçe kaydetsem böyle böyle hepsini gönderebilirim. Şimdi arkadaşlar grid dosyasını göndermeyi göstereceğim sizlere. Cihazımızda almış olduğumuz örneklemenin, bir numaralı örneklemenin hafızaya kayıt, yani bunları sadece grid dosyalarını hafızaya kaydetmiş olduğumuz örneklemelerin grid dosyası olarak gönderebiliriz bunları. Yani hafızaya kayıtta bire, ikiye, üçe, dörde, beşe, altıya, yediye, sekize ne kaydettiysek bunların da tablo listesinde karşılıklıdır bunlar arkadaşlar. Şimdi e, normalde hafızaya kayıtlı otuz örneklemeli bir kayıt yaptım. E, şimdi bu kaydı e, tablo list olarak, yani grid dosyası olarak göndereceğim arkadaşlar. Öncelikle tekrardan e, bilgisayarımızda BlueSoil programımızı açıyoruz arkadaşlar. PowerMax yazısının üzerine çift tıkladığımızda sarı pencere olduğumuzda olduğunda bir sefer tıkladığımızda otomatik olarak bağlantıyı kuracaktır. Kurduktan sonra aşağı indiriyoruz. Grid yazılımımızı açıyoruz arkadaşlar. Buradan com dörtte bağlanmıştık. com dördü seçiyoruz. E, biz onlardan üst sıralık bir çekim almıştık. Buraya adım sayımızı, hani örnekleme aldığımız adet sayısını buraya yazıyoruz. Her bir sıra için bu on olur, on beş olur, yirmi olur, yirmi iki olur, on bir olur, on iki olur. Her bir sıra için e, adım sayımızı buraya yazıyoruz arkadaşlar. Sonra bağlan diyoruz. Bu şekilde bağlantıyı kurduktan sonra tablo liste geliyoruz. Birinci örneklememizin e, gönderimini sağlayacağım şimdi arkadaşlar ben. Buraya geldiğimizde mavi butona bastığımızda direkt olarak gördüğünüz gibi on, on, on buradan rakamsal verileri de rakamsal değerleri de takip edebiliriz. Grid oluştur diyoruz. Buraya tıkladığımızda eğer bilgisayarınızda Voxler veya e, Surfer kuruluysa direkt e, grid olarak masa üzerine görüntüyü atacaktır arkadaşlar. Bunu da sonra gördüğünüz gibi sonra bunu e, Surfer'da, Voxer'da açarak analizini de gerçekleştirebilirsiniz. Yani burada şunu karıştırmamamız gerekiyor. E, hafızaya kaydetmiş olduğumuz dataların e, grid dosyalarını alabiliyoruz arkadaşlar. sekiz tane kaydımız var. Bu sekiz kaydın sekizde karşılığında grid dosyası olarak alabiliyoruz. Burada yapmamız gereken, bak kesinlikle söylüyorum, üzerine basa basa adım sayılarımızı, yani örnekleme sayılarımızı, her bir sıraya yapmış olduğumuz örnekleme sayılarını kesinlikle karıştırmamamız gerekiyor. Bunun notunu kesinlikle tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum.